Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kuzularımıza yer yapacağız. Doğumlarımız başladı. Şöyle bir yer yapacağız. İşler bittikten sonra da tekrardan yapılmış halini görürüz. Gel.
Gel Kaan.
Bu benim aslan oğlum. Kaan'ım. Paşa babam. Beraber. Yürü. Oraya koş oğlum. Beraber yapacağız. Bak, Aydın abim var. Aydın abim geldi. Bugün Aydın abim, Kaan ve ben beraber yapacağız. Evet arkadaşlar, çok şükür. Maşallah ikiz yavrumuz oldu. Anneleri uyuyor. Biraz anneleri zayıf ama bakacağız, toparlayacağız hayvanı. Yani mümkün olduğu kadar Allah hayırlısını versin. Herkesin işi gücü rast gelsin. Koyunlarımız burada, Aydın abim orada. Bimsleri çekiyor. Pirket tuğla. Atımız burada. Hala yiyor. Olukları kemiriyor daha hala. Hep beraber bir şeyler yapmaya çalışacağız bugün. Bakalım hayırlısı. Evet arkadaşlar. Şimdi duvarımızı örmeye başlayacağız. Harcını ayarlıyoruz. Bakalım nasıl bir iş çıkartacağız. Evet arkadaşlar. Duvarımızı örmeye başladık. Kuzuluk yapacağız. Yani başlangıcı yaptık. Bakalım sonu nereye doğru gidecek. Allah hayırlısını versin. Yapıyoruz ufak tefek. Kendi işimizi görecek kadar ustalığımız var. Bakıp göreceğiz ne çıkartıyoruz, nasıl bir şey çıkartacağız. Videonun sonunda oldu mu, olmadı mı öyle bir karar veririz. Nasip olursa herhalde bugün akşamüstü bitiririz burayı. Atımıza bir yer yapacağız. Orada köşeye kuzuları koyduğumuz yere at kuzuları ezer diye yani ayrı koyacağız. Bakacağız, göreceğiz. Hayırlısı. Kameramanımız Kaan Akoğlu, benim aslanoğlu.
Kameranın arkasında benim oğlum var. Tekrardan görüşmek dileğiyle.
Bak görüyor musun?
Aydın abi bu işi biliyor ya.
Ya diyorum ya ustadan öğrendim ben bu işleri.
He?
Ustayla beraber yaptık bunları diyor. Şak diye oturdu bak görüyor musun?
Bura böyle. Burayı da yapıştır gelsin.
Tahta diyorum, bir şey diyorum Muammer. Ne gereği var?
Abi sen geçici olarak deyince şimdi bu kalıcı oldu bu.
Yok ya geçici değil. Abi kalıcı olur.
Burada.
Bu kalıcı olur. Ne yaptık biz? Şimdi bir yer daha değerlendirmiş olduk.
Yani.
Koy, yapıştır, bu kadar yeter.
Yeter mi diyor?
Tabii tabii bu kaliteli bir bak çırpacağım işte şimdi onu. Bak, tokmağına, tokmağına. Tokmağına.
Tokmağına koçum tokmağına diyor ha.
Bak yüksek yerleri indireceğim. Hı. Tamam ha, tamam.
Yok Aydın abi.
Bakayım bir dakika. Hı.
Bu işi öğrenecek herhalde Aydın abi ha.
Hı.
Ne diyorsun buna? Olur mu diyorum?
Sen normalde sen de tek başına yapardın da dedim Muammer dedim şimdi ya.
Ben uğraşmam ki öyle. Ben vidaları geçerim abi.
Ha ha. Oturttur.
Tutmaz ki orayı.
Dur. Dur. Bu tutarken de nasıl tutarım?
Bir de şu köşeye koy ya. Biraz da şu köşeye koy.
Nereye?
Ha şu dip var ya bu taraf. Ha.
Koy koy. Oturttur çak. Ha.
Hayda bre.
Evet. Kuzularımızın bölümü yapılıyor.
Evet. Sallık.
Sallık diyeceğim.
Kuzuluk.
Kuzuluk ha.
He, kuzuluk.
İki kolu da bunun içine koyacağım.
Evet. Hayvanlar burada karnını doyuracaklar küçükler.
Ha.
Oraya koymuyor. Oraya koymuyor. Bura kapı.
Kapı mı? Kapıyı ne kadar çok yaptın lan?
Bura. Abi kapı çok değil ya. Ha şuraya bir metre. Bir metre. Tam bir metre var.
O zaman şunun köşeyi beri getir.
O gelecek oraya.
Tamam. Altını bir temizle.
Onda sıkıntı yok.
Nasıl yapacağız bakalım. Hadi bakalım kapıyı. Göreyim.
O kapıyı bilmiyorum, bakacağız abi. Nasıl olacak? Allah bilir.
Ya kapıyı niye köşeli koyuyor?
Nereye koyacağım?
Şöyle doğru koy.
Tamam abi, doğru koyacağım zaten.
Ha, getirtir oraya.
Bunu şöyle koyacağız.
Ha?
Kapı burada olacak.
Ters çevir.
Tamam, onda fikiriz, onda sıkıntı yok. Çevireceğiz onu.
Tamam.
Bunu böyle koyacağız, kapı burada olacak.
Eyvallah. Tamam, eyvallah. Getir.
Yapıştır. Yapıştır Aydın abi. Bu iş böyle oluyormuş, öyle dediler.
Tabii.
Bilir kişiler.
Kilidi vuracak mı?
Abi kilit niye vurmaz?
Tamam ha. Ya sen bu işi çözdün işte.
O nasıl laf ya? O nasıl laf? Aydın abi kilit vurmazsa güvercin ya. Olur mu kaynayacağım?
Beter. Şimdi haçları azar kullanacağız emmi oğlum. Bu acayip bir harç ya.
Bak.
Yapıştırıveriyor. Hah, yapıştır.
Vay vay yapıştırak Aydın abi.
Olmadı. Çizgini iyi al.
Dur dur dur.
Kaydı.
O kaysın. Onu düveceğim ya abi.
Ha.
Oldu mu?
Oldu tabii. Şimdi işimiz hızlandı.
Olmaz mı? Biz yapıyor ya.
Sen yapıyorsun ya. Hı. Dur. Ya geçen de Nazım'a yazıyormuş. İşte memnun değilse ben geleyim. Siktirsin gitsin dedim. Kapat dedim. Ondan sonra Nazım diyor ki ben dedim diyor.
Ya.
Muammer var. Ondan sonra dedim siktirsin gitsin benim onunla işim olmaz. Muammer dedim. Ta orayı ne zaman bırakana kadar dedim oraya Muammer'im dedim. Ben hiç yolu yok dedim.
He, sıkıntı yok abi.
Anladın mı?
Ben her zaman diyorum abi bir mala bakıyorsan tamam mı?
Heh. Heh.
Bak şimdi Allah razı olsun. Ne dedim? Abi 8-10 lira içine ben de atayım dedim. Yok demedim. Şimdi mesele ne? Şimdi ben alacağım parayı. Param öylece duracak. Bu mal benim zaten.
Aynen.
Sen burada yoksun.
Evet.
Bu mal kendi malım gibi bakmazsam abi aldığım ekmek benden davacı olur.
Aynen.
Yani yediğim ekmek benden davacı olur.
Ohan öyle değil. Şerefsiz yatıyor, kalkmıyor, bilmem ne yapıyor.
Yok abi yok. Ama aha şimdi bak hayvanlar dışarıda bekliyor bahçenin içinde, ben zoruma <laughs> gidiyor bu hayvan.
Ha beraber yatıyor neyse. Evet.
Ben şimdi 50 sefer çıkartırdım onu.
Yapıştır, yapıştır. Yapıştır. Ben biliyorum, Muammer ben biliyorum.
Sıkıntı yok abi. Ben yok.
Sıkıntı etme. Buralar önce sen yap. Heh.
Zaten sıkıntı yapmıyorum abi ben. Hiçbir zaman yapmadım.
Aynen. Heh. Sen de bir günlük değil, ölene kadar, anladın mı?
Allah nasip ederse abi inşallah.
Yapıştır onu, yapıştır.
Hadi sen dök de ben ondan sonra yapıştıracağım.
Ondan sonra Alim arıyor.
Ben seni bekliyorum. He.
Ben de katayım sizin oraya. Alim.
He.
Sen ne diyorsun? Bizim koyunların cinsi ayrı, seninkiler ayrı, bilmem ne ayrı, olmaz. Ya ne olacak? Abi ne diyorsun? Kapat. Küs Alim bana. Küsersen küs. Kapat. Yap.
Büyütmüyor ki.
Ya ama.
Büyütmüyor abi.
Olacak iş mi arkadaş ya? Ya lan çoban parasına katacak ha.
Ya aman abi herkes bir yerden 3 kuruş kar edeyim diye çabalıyor.
Ha.
Alemin var. 150-200 tane koyun. Yani 50-60 tane koyundan 150-200 tane koyun bir olur mu?
Aynen öyle. Ha. İleride biz de yapacağız 300-400 şimdi Allah var. Ama bir adam daha alacağız. Biz seninle muhatap olacağız. O adamla muhatap olmayacağız. Anladın mı?
Biliyorum. Onda sıkıntı yok abi.
He. Biz bir mandıra daha yapacağız buraya. Biz
Benlik sıkıntı yok abi. Sen hani ben geçen dedim ya sana.
sen arayacağız. Sen. He.
Ne zaman anlaşamadık o zaman derim.
Yok abi, anlaşamama diye bir durum yok.
He.
Ben senin büyüğünüm.
Sıkıntı yok. Ben yok.
Belki hani şey konuşabilirim, biraz itici konuşabilirim ama öyle bir insan değilim ben. Asla bir şey değilim.
Biliyorum abi, ben şimdi bak şöyle söyleyeyim abi. Ben aşağı yukarı 15-20 senedir benzinlikte çalışıyorum. Yani sana şöyle söyleyeyim, ben insan sarrafı gibi bir şey oldum.
Heh, aynen.
Abi geleni giden adamın yüzüne baktı mı ben ne olduğunu söylerim.
Aynen.
Onun için benlik sıkıntı yok abi. Sen ne zaman dedin Muammer sen bu işi yapmıyorsun, o zaman bırakırım ben abi.
Aynen eyvallah. Yok.
Hiç sıkıntı yok.
Öyle bir şey, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öğreneceğin, yapmıyorsan da.
Neyi?
Mesela diyorum hani. Ha, biz senden
Ya zaten ataların bir lafı vardır biliyor musun? Gördüğün bana öğrendiğin kendine diye.
yapıştır ha.
Yani onu baz alaraktan yapacağın ne iş yapıyorsan.
Aynen.
Gördüğüm sanaysa öğrendiğim kendim abi.
Aynen. Biz senden memnunuz.
Allah razı olsun abi.
Yapıştırmana bak.
Yapıştır.
Hı.
Zorlu tarım ve hayvancılık hemen.
He.
Öyle mi oldu?
He, he.
<laughs>
Aynen. Yapıştır.
Şeye, Nazım abiye takılıyorum biliyor musun ara sıra? Zorlu tarım diyorum. Söyle diyor, Akoğlu diyor. Evet arkadaşlar. Kuzuluğumuzun son bimslerini koyuyoruz.
Muammer Usta.
Aydın abimle beraber. Bitiriyoruz. Ondan sonra ata yeri yapacağız. Ondan sonra da kapılarını mı yapacağız Aydın abi?
He, kapılarını yaparız.
En son mu yapalım kapıları?
Kapılarını yaparız. En son evet. Kapılarını en son yaparız. Ondan sonra bir cebime bir şey verdim mesela.
Ha burada, burada. Hiç yok ondan. En son kapılarını yapacakmışız. Bakacağız, göreceğiz.
Olmaz, olmaz. Ha.
Abi döveriz olur ya.
Ha.
İki tokmak yedi mi kafasına aklı başına gelir. Evet arkadaşlar, kuzuluğumuzu yaptık. Sıra kapısında. Kapısını yapıyoruz ve ondan sonra artık bundan sonra olan kuzularımızı ve annelerini bir iki üç gün burada dinlendiriyoruz. Ondan sonra kuzular burada, anneleri gene her zamanki yerinde.
Var ol Muammer Usta.
Eyvallah abi.
Allah içini doldurmayı nasip etsin.
Amin.
Hı?
Nasip abi, her şey nasip.
Evet.
Zopa bile nasibine yenilmiş.
Aynen, aynen. Sopa bile nasibine gel.
Artık kuzuluğumuz bitiyor arkadaşlar.
Sizden tek isteğim beğeni ve yorum yapmak. Videolarımı sonuna kadar duraklatmadan izleyin ya.
Muammer.
İlerletmeden izleyin artık. Ya.
Muammer şu evin orada balet var ya.
He abi.
Bir tane. Onu al gelsene sana da. Olur. Onu bir getir bir deneyelim.
Ben palet getirmeye gidiyorum. Kapı getirmeye gidiyorum arkadaşlar.
Evet.
Görüşürüz. Sırada atın yeri var. Atın yerini yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar. Atımıza yer yapıyoruz. Başladık. Bakalım nasıl olacak. Kuzuluğumuzu yaptık.
Böylece.
Kuzuluğumuzu yaptık, sıra atımızın yerinde. Atımızın yerine başladık. Bakalım burada nasıl bir işçilik çıkaracağız. Ora oldu olmadı bilmiyorum ama yani yorum sizin. Yorumlar sizde. Abi at şu köşede olacak ya.
He.
Buradan varacağım zaten yeme döner o. Yeme döndü mü rahatça varın yemini verirsin.
He. İyi o zaman sen nasıl istiyorsan.
Ha bura abi. Kapı yerimiz burası abi.
Tamam. Tamam. O zaman yapıştır diyorum sana.
Evet. Yapıştır diyorlar bana. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Evet. Bir şey istiyor.
Dur. Kapı kenarını sağlam yap bakalım.
Dur. Yapıştır. At girer diyor oradan.
Girmesi lazım eşekler ya.
Sen ters koydun gene lan.
Ne bak. Hep senin yüzünden Aydın abi. Ben de diyorum bu niye böyle oluyor? Evet arkadaşlar, atımızın yerini de yaptık. Yani biraz küçük oldu ama sandalye yeter. Tek başına yatacak zaten. Bana kimse yok. Yanında tek başına yatacak. Buradan kapısını koyduk. Ver oğlum bana.
Şöyle.
Buradan kapısını koyduk. Buradan böyle yemeyeceği yeri yaptık, ahırı.
Oraya bir kapı nasıl, ne kapısı yapacağım ya?
İşlerimiz bitti. Buyur abi.
Muammer kapı ne yapacağız? Kapı.
Kapı tahtadan yapacaksın abi. Başka demir kapı yapak.
Yapma ya.
Kuzuluğumuz böyle oldu. Emanet koyduk bunu buraya. Yani bayağı bir şeye benzedi. Elimizden geliyormuş bu işler bizim ya. Evet. Evet, kuzuluğumuz böyle. Atımızın yeri öyle. Evet arkadaşlar, ben Muammer Akoğlu. Kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, geniş ailemize sizleri de bekleriz. Sağ olun, var olun. Her şey için teşekkürler. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.